Hazreti Süleyman'ın ardından 12 kabileden meydana gelen Beni İsrail, Süleyman aleyhisselamdan sonra ikiye ayrıldı. 10 kabileden İsrail devleti, 2 kabileden de Yahuda devleti kuruldu. 10 kabileden kurulan İsrail devletini milattan önce 721'de Asuriler yıktı. 2 kabileden kurulan Yahuda devletini ise milattan önce 586'da Babil hükümdarı Buhtün Nasr yıktı. Buhtün Nasr Kudüs'ü yaktı, halkın büyük çoğunluğunu öldürdü, kalanları da Babil'e sürdü. Bu zalim, Nemrut'tan sonra dünya hakimiyetini eline geçiren ikinci imansız kraldır. Babil'i imar edip ülkesinin merkezi yaptı. Doğu ve batıda kendisine karşı koyacak kimse bırakmadı. Böylece gurura kapılarak tanrılığını ilan etti. Nihayet aklını zayi ederek kendisinin bir öküz olduğunu zannetmeye başladı. 7 yıl ormanlarda dolaştı. Bu arada krallığı hanımı idare etti. Vefatından bir sene evvel aklı kendisine iade edilip böylece öldüğü rivayet edilir. Buhtün Nasr, Kudüs şehrini defalarca yağmaladı. Tevrat ve Zebur'u yakıp ortadan kaldırdı. Böylece zaman geçtikçe Tevrat'ın birçok bölümü tabii olarak unutuldu. Hatırda kalanlar yazılmaya başlandığında ise Tevrat asli hüviyetini tamamen kaybetti. Birbirini tutmayan çeşitli risaleler ortaya çıktı. Takriben milattan önce 500. yıllarda yaşamış olan Ezra, Üzeyr yazılan bu Tevratları topladı, mabedin ikinci kez yapılışında bulundu. Bugünkü Yahudi anlayışına göre o zamana kadar tamamen kaybolmuş olan Tevrat'ı Rab Yahuda Ezra'ya yeniden vahyederek yazdırmıştır. İran hükümdarı Nüşek, Koreş veya Sirus, Babillileri yenince Beni İsrail'in yeniden Kudüs'e dönmelerine izin verdi. İsrailoğulları M.Ö. 515 yılında Mescid-i Aksa'yı tamir ettiler. Önce Perslerin, sonra Makedonyalıların emri altında yaşadılar. Milattan sonra 63 yılında Romalılar Kudüs'ü zapt ederek Yahudileri tekrar dağıttılar. Mescid-i Aksa yeniden harap oldu. İsrailoğullarının bu kadar belaya düçar olmaları kendi azgınlıkları yüzündendi. Onlar bu azgınlıklarıyla nefislerine uymadığı için Tevrat ve Zebur'u değiştirmişler, böylece hak dini bozmuşlardı. Bu davranışlarına mani olmak isteyen Zekeriya aleyhisselam ve Yahya aleyhisselam gibi bazı peygamberleri de hiç acımadan hunharca katletmişlerdi.
Harut ve Marut kıssası. Yahudiler arasında sihir yaygındı. Bu yüzden Hazreti Süleyman'ın büyük bir sihirbaz olduğunu, hükümdarlığı da sihirle elde ettiğini, hayvanlara ve cinlere büyüyle hükmettiğini söylerler ve buna inanırlardı. Ancak Hazreti Süleyman, Kur'an-ı Kerim'de peygamber olarak tanıtılınca, Muhammed Süleyman'ı peygamber sanıyor, halbuki o bir büyücüdür demişlerdi. Bunun üzerine aşağıdaki ayet-i kerime nazil oldu. Süleyman'ın hükümranlığı hakkında onlar, şeytanların uydurup söylediklerine tabi oldular. Halbuki Süleyman sihir yapıp kafir olmadı. Lakin şeytanlar kafir oldular. Çünkü insanlara sihri ve Babil'de Harut'la Marut isimli iki meleğe indirileni öğretiyorlardı. Halbuki o iki melek herkese, biz ancak imtihan için gönderildik, sakın yanlış inanıp da kafir olmayasınız demeden hiç kimseye sihir ilmini öğretmezlerdi. Onlar o iki melekten karı ile kocanın arasını açacak şeyleri öğreniyorlardı. Oysa büyücüler Allah'ın izni olmadan hiç kimseye zarar veremezler. Onlar kendilerine fayda vereni değil de zarar vereni öğrenirler. Sihri satın alanların, ona inanıp para verenlerin ahiretten nasibi olmadığını çok iyi bilmektedirler. Karşılığında kendilerini sattıkları şey ne kötüdür. Keşke bunu anlasalardı. El-Bakara 102. Müfessir Fahrettin Errazi, Harut'la Marut adlı iki meleğin yeryüzüne indiriliş sebebini şöyle açıklar. A. Bu iki meleğin yeryüzüne indirildiği esnada sihirbazlar çoğalmıştı. Bunlar sihir mevzuunda daha önce bilinmeyen şeyleri ortaya çıkardılar ve peygamberlik iddiasında bulundular. Böylece insanlara meydan okudular. Bu sebeple Allah Teala insanların peygamberlik iddia eden bu yalancıları tanıyıp onlara karşı koyabilmeleri için sihri öğretmek üzere bu iki meleği gönderdi. B. Mucizenin sihirden farkı olduğunu anlamak, mucize ile sihrin ne olduğunu bilmeye bağlıdır. Halbuki insanlar o zaman sihrin mahiyetini bilmiyorlardı. Dolayısıyla onların mucizenin hakikatini bilmeleri de imkansızdı. Bunun üzerine Allah Teala insanlara sihrin hakikatini anlatsınlar da, mucizenin hakikati bilinsin diye bu iki meleğini gönderdi. C. Diğer bir görüşe göre Allah'ın düşmanları arasına ayrılığı, dostları arasına da sevgiyi yerleştiren sihir, onlar için mübah veya mendup kılınmıştı.
Bundan dolayı Allah Teala bu gaye ile sihri öğretsin diye o iki meleği gönderdi. Maalesef o günün insanları daha sonra bu iki melekten öğrendikleri müspet sihri menfi şekilde, yani Allah'ın dostları arasına düşmanlık sokmak ve düşmanları arasında sevgi tesis etmek suretiyle zıttına ve yanlış istikamette kullanmışlardır. D. Sihir yasaklanmış olduğu için onun beşer için bilinen ve tasavvur edilen bir şey olması gerekir. Çünkü tasavvur olunamayan şeyin nehyedilmesi de düşünülemez. E. Belki de cinler bir benzerini insanların yapamayacağı çeşitli sihirler biliyorlardı. Cenab-ı Hak cinlere karşı korunabilecekleri şeyleri insanlara öğretmeleri için bu melekleri göndermişti. F. Bunun kulluk mükellefiyetini zorlaştıran bir imtihan olduğu da düşünülebilir. Çünkü insanın kendisini dünyevi lezzetlere ulaştıracak bir şeyi öğrendikten sonra ondan uzak durması daha zordur. Bu yüzden imtihan zorlaştıkça o imtihanı kazananların ecri de o nispette fazla olur. Bu sebeple insan yasaktan sakınarak daha büyük bir mükafat elde edebilir. Nitekim Hak Teâlâ, Talut'un kavmini savaşa gitmekteyken sıcak bir günde nehirden su içme hususunda imtihan etmiş ve Talut emri ilahi mucibince kim o nehirden kana kana içerse benden değildir. Eliyle bir avuç içtiği müstesna, kim de ondan izin verilenden fazlasını tatmazsa işte şüphesiz o bendendir. El-Bakara 249 demiştir. Velhasıl bütün bu izahlardan da anlaşılacağı üzere Allah Teala'nın o melekleri sihri öğretmek üzere indirmesinde pek çok hikmetler bulunmaktadır. Şüphesiz ki Allah Teala her işinde hikmet sahibidir ve her şeyi en iyi bilendir. 100 senelik bir ölümden sonra tekrar diriltilerek, kıyametteki yeniden yaratılışa misal olan Hazreti Üzeyir aleyhisselam, Harun aleyhisselamın neslindendir. Tevrat'ı ezberleyen sayılı kimselerdendi. Yahudilerce Ezra olarak bilinir. Hazreti Üzeyr'in peygamber olup olmadığı hususunda Kur'an-ı Kerim'de kesin bir bilgi yoktur. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de Üzeyr'in peygamber olup olmadığını bilemiyorum buyurmuştur.
Kur'an-ı Kerim'de sadece Allah Teala tarafından öldürülüp 100 sene sonra tekrar diriltildiğinden bahsedilir. Hazreti Üzeyr'in yaşadığı devirde de azgınlık ve taşkınlıklarını artıran İsrailoğullarına Allah Teala bela olarak Buhtün Nasr'ı vermişti. Buhtün Nasr, Şam ve Ürdün bölgelerini istila etti. Mescid-i Aksa'yı yıktı, bağ ve bahçeleri harap etti. Savunmasız insanları hunharca öldürüp, genç ve işe yarar gördüğü kimseleri esir olarak yanında götürdü. Hazreti Üzeyr de bunların arasındaydı. Rivayete göre Üzeyr aleyhisselam 50 yaşındayken kaçarak esaretten kurtuldu. Bir merkeple Kudüs'e doğru yola çıktı. Kudüs'e yaklaştığı sırada şehrin yıkık binalarına, harap olmuş bağ ve bahçelerine bakarak mahzun oldu. Karnı da iyice acıkmış olduğundan merkebini bir ağaca bağlayarak orada bir miktar incir toplayıp yedi. Üzüm sıkıp suyunu içti. Sonra bir ağacın altına oturdu. Perişan ve harap olmuş memlekete, çürümüş tenlere, yığılmış kemiklere ibretle baktı. Hakk'ın kudretini tefekkür ederek her şeyin yeniden nasıl dirileceğini düşünürken uykuya daldı. Allah Teala buyurur: Yahut görmedin mi o kimseyi ki, evlerinin duvarları çatılarının üzerine çökmüş, alt üst olmuş bir kasabaya uğradı. Ölümünden sonra Allah bunları nasıl diriltir acaba dedi. Bunun üzerine Allah onu öldürüp 100 sene bıraktı, sonra tekrar diriltti. Ne kadar kaldın dedi. O da bir gün yahut daha az dedi. Allah ona, hayır, 100 sene kaldın. Yiyeceğine ve içeceğine bak, henüz bozulmamıştır. Eşeğine de bak, seni insanlara bir ibret kılalım diye 100 sene ölü tuttuk, sonra tekrar dirilttik. Şimdi sen kemiklere bak, onları nasıl düzenliyor, sonra ona nasıl et giydiriyoruz dedi. O etleri çürümüş, kemikleri parça parça olmuş merkep, Allah'ın emriyle tekrar dirildi. Durum kendisi tarafından anlaşılınca Üzeyr, şimdi iyice biliyorum ki Allah her şeye kadirdir dedi. El-Bakara 259. Üzeyr aleyhisselam uyuduğu zaman sabah vaktiydi. Uyandığında ise güneş batmamıştı. Ancak geçen zaman 100 yıldı. Bu arada Buhtün Nasr ölmüş, bütün esirler serbest kalarak Kudüs'e dönmüşlerdi. Mescid-i Aksa tamir edilmiş ve bütün şehir tekrar mamur hale gelmişti. Üzerinde tahakkuk eden bu büyük tecellilerin ardından Üzeyir aleyhisselam merkebine binerek Kudüs şehrine girdiğinde her şeyi değişmiş olarak buldu. İnsanlar tanıdığı insanlar, binalar da bildiği binalar değildi.
Tahmini olarak mahallesini aradı, bir evin önünde durdu, kapısında rastladığı kör ve kötürüm bir kadına, "Üzeyr'in evi neresidir?" diye sordu. Kadın hüzünle, "Üzeyr'in evi burasıdır ama kendisi 100 yıl önce kayboldu. Ben de onun cariyesiyim" dedi. Hazreti Üzeyir, "Ben Üzeyr'im" diyerek kendisini tanıttı ve başından geçenleri nakletti. Cariyesi çok sevindi ve eski haline dönmesi için ondan dua etmesini talep etti. Üzeyir aleyhisselam da Cenab-ı Hakk'ın kendisine verdiği nimetlere şükrederek dua etti. Kadın önceki sıhhatine ve eski haline kavuştu. Hazreti Üzeyir uyuyup vefat ettiği sırada 18 yaşında bir oğlu vardı. Şimdi o 118 yaşında aksakallı bir ihtiyardı. Bu ihtiyarın babası olan Üzeyir aleyhisselamsa 50 yaşında bir kimseydi. Oğlu babasını tanıyamadı. "Benim babamın sırtında hilal şeklinde siyah bir ben vardı" dedi. Üzeyir aleyhisselamın sırtını açıp baktıklarında bu hilal şeklindeki siyah beni gördüler. Artık kimsenin Hazreti Üzeyir hakkında şüphesi kalmadı. Buhtün Nasr, Kudüs'ü işgal edip yağmaladığı zaman bütün Tevrat nüshalarını da yaktırmıştı. Bunun için Üzeyir aleyhisselam dini yeniden ihya etti. İbn Abbas radıyallahu anhüma'dan gelen rivayete göre Allah Teala İsrailoğullarının Tevrat'ı bırakıp hevalarına uyduklarını görünce Tevrat'ın içinde bulunduğu sandığı onlardan aldı. Tevrat'ı da onlara unutturdu. İsrailoğulları buna çok üzüldüler. Bilhassa Üzeyir aleyhisselam Allah'a çok ibadet etti. Ona yalvarıp yakardı. Allah'tan inen bir nur onun kalbine girdi. Unutmuş olduğu Tevrat'ı hatırladı. Ondan sonra Tevrat'ı yeniden İsrailoğullarına öğretti. Daha sonra Tevrat'ın içinde saklandığı sandık bulundu. İsrailoğulları, Üzeyir aleyhisselamın öğrettiği Tevrat'ın aslına uygun olduğunu gördüler ve Üzeyir aleyhisselama olan sevgileri daha da ziyadeleşti. Bu büyük tecelliler karşısında Beni İsrail kavmi daha sonraları batıl bir akideye kayarak Üzeyir aleyhisselama Allah'ın oğlu diyecek kadar ileri gittiler. Ayet-i kerimelerde şöyle buyurulur. Yahudiler, Üzeyir Allah'ın oğludur dediler. Hristiyanlar da Mesih İsa Allah'ın oğludur dediler. Bu onların ağızlarıyla geveledikleri sözlerdir. Onlar sözlerini daha önce kafir olmuş kimselerin sözlerine benzetiyorlar. Allah onları kahretsin, nasıl da haktan batıla döndürülüyorlar. Et-Tevbe 30. Yahudiler Allah'ı bırakıp bilginlerini, hahamlarını, Hristiyanlar da rahiplerini ve Meryem oğlu Mesih'i, İsa'yı Rabler edindiler.
Halbuki onlara ancak tek ilaha kulluk etmeleri emrolundu. Ondan başka ilah yoktur. O bunların ortak koştukları şeylerden uzaktır. Et-Tevbe 31. Her ne kadar bugünkü Yahudiler Hazreti Üzeyr'e Allah'ın oğlu yakıştırmasını kabul etmeseler de, o zamanki bir grup Yahudi, Üzeyir aleyhisselama karşı tazimde çok aşırıya gitmişler ve içlerinden bazıları ona bu isnatta bulunmuşlardır.